Siyasi haklar ve ödevler konusuna hukuk sınavları için hızlıca bir göz atalım. Biliyorsunuz anayasanın bu bölümü devlet yönetimine katılımı düzenliyor ve sınavların en çeldirici, en çok sayısal veri içeren kısımlarından biri. Yani detaylar gerçekten hayati. Birinci olarak Türk vatandaşlığı. Bakın, bu bir ırk değil, devlete olan bir vatandaşlık bağıdır, unutmayın. Doğumla kazanım için Türk anne veya babadan doğmak yeterlidir. Ve çok önemli bir güvence var. Vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylem olmadıkça kimse vatandaşlıktan çıkarılamaz. En kritik nokta da şu, vatandaşlıktan çıkarma kararlarına karşı yargı yolu asla kapatılamaz ve davalar doğrudan Danıştay'da görülür. İkinci olarak gelelim seçme hakkına ve o kritik istisnalarına. Kural basit görünüyor, değil mi? 18 yaşını dolduran her Türk vatandaşı oy kullanabilir. Ancak sınavda asıl soru şuradan gelir. Kimler oy kullanamaz? Liste çok net. Silah altındaki er ve erbaşlar, askeri öğrenciler ve taksirli suçlar hariç cezaevindeki hükümlüler. Yani kasıtlı bir suçtan hüküm giyenler oy kullanamıyor. İşte en klasik çeldirici de burada. Tutuklular ve taksirli suçtan hüküm giyenler oy kullanabilir. Bu ayrımı aklınıza kazıyın, en klasik tuzak sorudur. Özetle, vatandaşlığın temel güvenceleri ve oy kullanma hakkındaki bu kritik ayrımlar, sınavlarda sizi bir adım öne taşıyacak bilgilerdir. Türk Anayasa Hukuku'nda siyasi partiler ve kamu hizmeti hakkı üzerine kısa bir özetle karşınızdayım. Özellikle hukuk sınavlarına hazırlanıyorsanız bu konular tam birer kilit nokta. Bolca soru gelir, aman dikkat. İlk olarak siyasi partiler. Parti kurmak için biliyorsunuz önceden izin gerekmiyor, sadece bir bildirim yeterli. Üyelik yaşı da 18 ama asıl önemli olan sınavlarda da hep sorulan kimlerin üye olamayacağı. Şimdi bakın, hakimler ve savcılar, Sayıştay dahil yüksek yargı mensupları kesinlikle olamıyor. Sonra memurlar, Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları ve lise öğrencileri de listede ama üniversite öğrencileri ve öğretim üyeleri üye olabilir, bu detayı unutmayın. İkinci olarak denetim ve kapatılma. Partilerin mali denetimini kim yapar? Cevap net, Anayasa Mahkemesi. Sayıştay'dan yardım alabilir ama son söz her zaman AYM'nindir. Peki ya kapatma? Davayı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açıyor, kararı yine Anayasa Mahkemesi veriyor. Bir partinin kapatılması için de yasak eylemlerin odağı haline gelmesi lazım. Yaptırımlar ya temelli kapatma ya da hazine yardımından mahrum bırakma.
Ve en keskin kural, yabancı bir devletten para alan parti, başka hiçbir şeye bakılmaksızın doğrudan temelli kapatılır. Bunun hiç istisnası yok. Ve son olarak kamu hizmetine giriş hakkı. Anayasa diyor ki her Türk vatandaşı bu hakka sahiptir. Peki kapıdan girmenin anahtarı ne? Tek bir kelime: liyakat. Yani görevin gerektirdiği nitelikler. Ayrıca milletvekili ve bakanlar dahil tüm kamu görevlileri mal bildiriminde bulunmak zorunda. Kısacası siyasi partiler Anayasa Mahkemesi'nin sıkı denetimi altındayken, kamu hizmetinin kapısı ise liyakat ilkesiyle açılır. Hukuk sınavlarına hazırlık notlarının en can alıcı noktalarına şöyle bir bakalım. Biliyorsunuz, anayasa ve idare hukukunda ezberi zor ama sürekli çıkan bazı konular var. İşte bu notlar tam da bu konular için bir kurtarıcı gibi. Size saatler kazandıracak kilit bilgileri topluyor. Hadi devletin işleyişini üç temel başlıkta inceleyelim: para, denetim ve siyaset. Birincisi, para, yani vergi meselesi. Bakın buradaki sihirli kelime yasallık. Yani ne demek bu? Vergi, resim, harç, ne varsa sadece ve sadece kanunla konulabilir. Öyle kafasına göre kimse vergi koyamıyor. Cumhurbaşkanı bile sıfırdan bir vergi getiremez. Onun yetkisine sadece mevcut vergilerin oranlarıyla kanunun çizdiği sınırlar içinde oynamak. İkincisi, denetim. Diyelim ki idarenin bir işleyişinden şikayetçisiniz. Peki kime gideceksiniz? İşte cevap, Kamu Denetçiliği Kurumu, yani Ombudsman. 2010'da hayatımıza girdi, adeta halkın avukatı gibi çalışıyor. Ve en önemli nokta ne biliyor musunuz? Doğrudan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı, hükümete değil. Bu da onun bağımsızlığının en büyük güvencesi. Ve son olarak gelelim siyasetin kurallarına. Siyasi partilerle ilgili son sözü kim söyler? Tabii ki Anayasa Mahkemesi. Bir partinin kapatılmasına da mali denetimine de o bakar. Peki seçimlerin genel yönetimi kimde? O da Yüksek Seçim Kurulu'nda, yani YSK'da. Unutmayın, YSK kararları kesindir, itiraz yolu kapalı. Ha bir de o meşhur sınav sorusu var. Er ve erbaşlar, askeri öğrenciler ve kasıtlı suçtan hüküm giyenler oy kullanamaz. Ama dikkat, tutukluların oy kullanma hakkı var. Yani özetle bu notlar, devletin mali gücünün kuralını, vatandaş tarafından nasıl denetlendiğini ve siyasetin temel mekanizmalarını hap gibi sunuyor.
SoruştayAkademi. Hukuk özeti anlatımları, etkili problem çözme. Sınav hazırlığında başarılar dileriz.